Evet. Merhaba arkadaşlar. Emre Esin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben senin channel ismi işte.
Emre isterken. Zombie Live.
Artık Zombie Live değil mi? Evet. Şimdi video çeken bir başkası oldu.
Hı hı.
Kısaca bu kim? Bu kim ulan diyen işte
Tabii ki de berkay. <laughs>
Profesör Doktor Cugulee. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizinle CS2D'nin videosunu çekiyoruz.
Evet, ikinci bölüm multiplayer.
Ama o tanıtım olduğu için bu birinci bölüm olsun. Bir tane serverdayız.
Kafam değiş.
Gördüğünüz gibi. Video çeken bu sefer benim, evet. <laughs> Doktor Cugulee. <laughs> Ben Kara Şimşek'im. O da ismi Salamura. Reis aç kapıyı. Merhaba. Maaşımı çekmeye gelmiştim.
<laughs>
Bütün paralar benim. <laughs> Yeah, harca harca bitmez. Ben de artık videolar çekeceğim arkadaşlar. Ondan bana alışın.
Aynen, ona alışacaksın. Of.
Oo.
Özür dilerim.
<laughs> Oğlum sen
Özür dilerim. Hiçbir şey almadan gel kanka.
abi boş ver. Ben şimdi bir şey oldu.
Burada her şeyin dolu çünkü.
Hani ben öldüm ya. O anda ben hata tıklamıştım abi. Karakterim çok garip bir şey oldu. <laughs> Çantam uyuyor yani bana bir görsen. Minecraft Survival falan da çekeceğiz arkadaşlar bu arada, söylemek isterim. Kapıda bir cugulee var. Öldüremiyorum arkadaş.
Tabii ki de asla olmazsa olmazı.
Minecraft.
Evet, Minecraft zorunlu çekeceğiz yani.
Evet.
<laughs> Asla olmaz yani, Minecraft'sız olmaz.
Aynen, Minecraft channel'ı çıkarmamışım. Yeah.
Minecraft'sız çek.
Woo. Evet, Sparta. Durun. Daha önemlisine gelmedik. Önemlisi geliyor. Aha bu işte. Önemli olan bu.
Sen bizim mekana gel bakayım.
Geliyorum reis. Evet.
Turkuaz'a gir. Turkuaz'a.
Evet, bu videoyu ben Emre kadar az çekmiyorum. Yani 5 dakikalık videolar falan çekmiyorum. En az 10 dakika olacak.
Evet, hayır, ben 5 5 birleştiriyordum.
Ah, abi benimkiler part halinde olacak ondan. Soru sormayın. <laughs> Soru sormayın abi.
Yani beyler bir sorun olmaz değil mi yani?
Ben part halinde çekeceğim. Lan dur oğlum dur. Abi bu adam da amma iyi şeymiş. Abi kapının önünde bir adam var. Onun yüzünden.
Sen neredesin?
Evin kapının önündeyim. Abi nerede olacağım? <laughs> Nerede olacağım yani?
Hı?
Nerede olacağım? Neredeyim sence? Evet, kalkanı da aldım arkadaşlar. Şimdi bir çıkacağım bana. Tara tara. Of işte bak, bundan nefret ediyorum.
Turkuaz'a girsin oğlum, bekliyorum.
Abi anlamıyorsun. Kapının önünde biri var. Ve bizi çıkarmıyor. Amcaoğlu. Bu iyi. Ben meleğim, ben meleğim, ben meleğim. Küfür etme lan. Aman kodum.
Ben zombiyim.
Lan! Göremiyorum. Kör oldum. Göremiyorum. Lanet olsun, göremiyorum. Reis seni öldürürüm ha. Vallahi öldürürüm. Evet, bu daha iyi.
Şu an benim olduğum yeri var ya, dışarıdan kimse açamaz.
Oha, admin evi arkadaşlar burası. Admin yazıyor zaten. Turkuaz'a da girdim. Reis.
Server IP'sini alta yazarız.
Ama yazmam ya da bana niye yazıyorum ki?
Hı?
Niye yazıyorsun ki, ben vermem. Vermem ben.
Ben yazarım.
Ah, yazarsın. Bu ne la? Bu ne la? Oha süper.
Abi kırmızı halı eve gelmedin mi sen ya?
Oha. Oha süper değil mi arkadaşlar? Otomatik açılan kapılar filan. Gerçekten çok süper. Bir de içinde kalıp ölüyormuşuz. Yeah.
Kanka sence hızlı...
Reis gel.
Ya burası bizim evimiz.
Evet arkadaşlar, burası bizim.
Kendini öldür.
<laughs> Oğlum.
Ve bir daha oraya giremeyiz biliyor musun?
Lanet olsun, çok kötü. <laughs> Ve <laughs>
Ben içeriden dışarıdan açmayı kapı kilitlemiştim.
epic fail. <laughs> Öldüm fail'ı. <laughs> Yeni bir tane ev bulalım.
Diğer kırmızı halı eve girelim.
Of of, ölüyor. Niye böylesin, bizi bozuyorsun. Aşkımızı bölüp bölüp yapıyorsun.
Kırmızı kırmızı eve gel.
Kırmızı eve. What the kırmızı ev? <laughs> Arıyoruz. Aha, burası mı lan yoksa bizim evimiz? Değilmiş. CS2'de linkini isterseniz arkadaş atabilir yani, sorun değil. Ama arkadaş ama ha, ben değil, atar arkadaş. <laughs> Vay lan, ne oldu? Ve ekranlarım hep böyle şey olacak. Küçük ekran tarzında olacak. Geldim kanki. Yani benim kullandığım program Fraps değil. Şu an elimde olan bu. Bunu kullanacağım.
Bir dahaki ve klanınıza alın vardır yani ben klan. Bakın ismimden anlaşılır.
Alta yazdım.
Bakıyoruz arkadaş.
Black
Seni sanki seni göremiyoruz. Dur kanki.
Black Dragon.
Tamam dur. Ya abi şuraya insan.
Bana mesaj atsın.
Şey bir de
Ya para yok. Dispenser, dispenser gone up.
bizim üyeliğimiz var.
Evet, üye olmanız %100 şart.
Yüzey şart değil aslında.
Yani
Üye olanlar arkadaşlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Yani bununla alakalı değil. Rank yazınca da serverdeki top kaçıncısınız, ölülerde filan kaçıncısınız filan o yazar.
tamam, sen şunu geri koy yerine. Şu dispenser'ı.
Neyi? Yok aga kalsın orada. Öyle her yeri kapatma aga. Sadece dışarıdan kapat.
Dışarıları kapatıyorum oğlum zaten.
Yok yok ben buraları kapatma diyorum yani. Buradan adam vurabilir.
Kapı oğlum, boş ver ya.
Meleğim ben abi, melek. Aa melekliğin gitti. Hayır. Ben meleğim, ben meleğim. Dur.
Ya çünkü çirkin duruyor. Anlatabiliyor muyum?
Bekle. Çok mu çirkin duruyordu?
Hı hı.
Tamam bu nasıl duruyor?
Hayır hayır, o değil, o değil. Şu şeyler, şu yer.
<laughs> Yapma.
Ha, trollü.
<laughs> Sonunda çakıl.
Abi benim kask böyle iyi ya.
Ben ne değiştireyim sonra yani şimdilik. Ve şimdi bunu alalım.
Dışarıdan kapı açamam artık. Bak kapayamam.
Kapı zili çal. Zili çal lan. Açmam ki. Çalar çalar gider. <laughs> Kalırsın orada vallahi. Açayım kapıyı hadi. Vay iyi çalıp çalıp kaçmış. <laughs> Şerefsiz. Lan. Lan. <laughs> Lan.
<laughs> Şov. Dalma, dalma.
Öldürürüm lan seni. Dalarım lan sana. Gel hadi gel. Geçmezsin ki. Gel lan gel çabuk, adam geliyor.
Al.
Trololo bir kill aldı Trololo. Gel kanki gel. Gel lan. Bir kere söylerim Allah'a.
Dispenser sanırım
Vay reis orada. Reis kaptan. Oğlum bırak, adamın kalkanı var. Öldüremezsin. Ve videolarım benim 10 dakikalık olacak. En az. Onu da söyleyeyim.
benim ya ise biz ona yükseltme bilmem neliği var da.
Ya bak Emre genellikle 5 dakikalık videolar koyuyor.
Neyse. Evet yani belli bir redstone devesi daha küçükse.
Filan filan filan. Onlar karışık. Ad o siktir.
Gel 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 gel.
Yaraydık. Sen de öldün.
Of, uç öyle.
Evi kaybettik. Olan oldu. Çabuk. Koş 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 koş. Al hemen itemları. Hadi harekat harekat hadi hadi hadi. Hadi.
Bu ne abi? Ya abi bu ne ya? Aldığım itemlere bak. Evin önüne mayın tarlası yapalım.
Aynen abi.
Neyse ben koştum. Trollorol.
Taret koymayacağız çünkü birbirimizin canı gider yani.
Ya abi dışarı koyarız.
O da güzel değil.
Filan koyarız işte, bir yerlere koyarız. Ben şu an şeydeyim. Işınlandım turkuaza.
Hı.
Ay adamı kicklemeye çalışıyorlar. Ya bak ya şerefsiz. Gelsene lan.
Geliyorum.
Sen değil oğlum. Ben buna çok pis vurdum bak. Vur vur. Hadi be. Adama bir kılıç atsam ölecek. Sana güveniyorum Jackie.
Koş, idare etmeye çalışıyorum burada.
İdare mi etmeye çalışıyorsun? Ya da bırak adamı.
Hadi be! Adam tek attı.
Adamın... Oha. 320 320 vuruyordum ha gördüğünüz gibi.
Adam tek attı abi. Ben yokum ya.
İyi. Hemen hemen eve koşalım abi.
Abi ben öyle yapıyorum.
Ya bak ya. O 94 vurdum adama. Hala ölmedi. Adam şey aga, ben de öyle yapacağım. Onun gibi itemler alacağım. Kalkan alacağım mesela.
Server'a